Yarın biraz vakit geçirelim mi baş başa? Anne.
Normalde günde tek doz alınması lazım. Üç ya da dört doza çıkarsa vücutta birikme yapar. Yani yedi yirmi dört yanında olman lazım. Her anında. İlk başta halsizlik yapacak. Sonra iştahsızlık. Sonra halüsinasyonlar görmeye başlayacak. Bile bu ilaçtan sonra resimlerinde hareler ve renk değişiklikleri yaptığı söylenir. Kısacası hiç iz bırakmadan bitireceğiz bu işi. Tertemiz bir kalp krizi. Bu geceden ilk dozu vermeye başla hemen.
Tamam.
Ben çıkayım şimdi. Şirkete de yakınız. Birlikte görünmeyelim, konuşuruz.
Dur bir dakika. Bir gitmesen, kalsan. Bugün işlerini iptal etsen olmaz mı? Yani birazcık bugün bana zaman ayırsan. Malum, sayılı günün kaldı. E ben geçmişten nasibimi alamadım. En azından kalan günlerinden nasibimi alsam. Hı? Mesela bir günlüğüne Berna olsam. Rol yapsak. Senin en sevdiğin kızın olsam. Sen de çocuğunu bırakıp gitmemiş annem. Hayatlarımızda yarım kalmış her şeyi tamamlasak. Mesela sen Berna ile en çok ne yapmayı severdin? Ben geçici de olsa, bir günlüğüne de olsa onun yerini doldursam. Sen de bana yaşamadığım çocukluğumu yaşatsan. Olmaz mı? Mesela bir liste yapsak. O listeye de içimizde ukde olan şeyleri yazsak. Sonra tek tek yapsak onları, tamamlasak.
Bucket list ha?
O ne?
Ölmeden önce yapılacaklar listesi.
Evet, aynen öyle.
Bir günlüğüne de olsa çok sevebilir misin beni? Annem olabilir misin? Eğer tamam dersen ben de seve seve kızın olurum senin.
Tamam. Ee, ama bir şartla.
Perihan Emgen ve şartları. Evet. Ne?
Ben Berna ile ne yaşadıysam yaşadım. Bu listeyi Ferda ile yaşamak istiyorum. Onunla tamamlamak istiyorum. Anlaştık mı?
Anlaştık. O zaman benim ilk maddem belli.
Neymiş o?
Alışveriş.
<laughs> İlk sıraya alışveriş mi koyuyorsun?
Öyle deme. Faturaları da sen ödeyeceksin. Ya ben anne kızın kol kola girip alışveriş yaptığı o filmlerde az mı ağladım? Haberin var mı senin? Annemle alış veriş.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Sürpriz. Aa lütfen. Böyle buyurun Perihan Hanımcığım.
Buraya neden geldik anlamadım.
Annelerinizi çağırın demişti öğretmen. dokuz Mayıs Anneler Günü'nde bütün anneleri burada toplayalım. Onları çiçeklerle karşılayalım demişti. Ben de burada böyle tek başıma beklemiştim. Belki bana sürpriz yaparlar. Öyle bir köşeden çıkar gelirsin diye. Ama gelmedi. Şimdi buradasın. Yani otuz beş yıl kadar geç olsa da geldin. Bu da bir şey. İyi misin? Gel oturalım mı şöyle gel.
Oturalım şuraya otur.
Geç şöyle. İyi misin?
İyiyim, iyiyim tamam merak etme.
Bana bak. Burada ölüp de bu bahçeyi hepten cehenneme çevirme bana.
<laughs> Ay merak etme. Hepinizin güvende olduğundan emin olmadan hiçbir yere gitmem ben.
Anne iyi misin gerçekten?
İyiyim, iyiyim. Gerçekten iyiyim. Oh, çok özür dilerim.
Ne için?
Güya benden sonra hatırlayacağım birkaç güzel anı bırakacaktık. Yüzünü gülümsetecek birkaç güzel şey. Onu bile beceremedim. Yüzüme gözüme bulaştırdım.
Olsun.
Ben hayatımda bir kere bile olsa bir annenin kızı gibi hissettim ya kendimi. Bu ömrümün geri kalanında beni çok uzun süre idare eder. Bebekler yeni doğduklarında annelerinin kucağına geldiği zaman o anne kokusunu Allah zihinlerine kazırmış. O koku onların en güvenli limanı olurmuş. Ölecekleri zaman da güvenli bir yere gittiklerini bilsinler diye o kokuyla alırmış Allah canlarını. Ben kızlarıma hep güvenli bir liman oldum. Ama benim hiç güvenli bir limanım olmadı. O yüzden biraz böyle durabilir miyiz? Kokuyu zihnime kazıyım. Öleceğim zaman hatırlarım belki. Korkma.
Beni de annem doğururken öldüğü için benim de hiç güvenli bir limanım olmadı. Ama şimdi ne mutlu bana. Ölürken kızımın gözlerinin içine bakabileceğim. Kokusunu duyabileceğim. Hiç korkmadan. Bu madde neydi? Niye geldik buraya bu dondurmalar falan?
Senin izini ilk sürüp seni bulduğum zaman buraya Berna ile gelmiştiniz. Böyle anne kız birlikte oturuyordunuz. Denize karşı. Elinizde dondurmalarla. Ben de sizi izliyordum tek başıma. Uzaktan. Tek başıma.
Sonra bu hayal içimde öyle bir büyüdü ki dizginleyemedim. Bir gün kızımı alıp geldim ben de buraya. Kendimi senin yerine koydum. Ama o içimdeki boşluk dolmadı bir türlü. Çünkü ben bu hikayenin annesi değil, bu hikayedeki kızdım. Neyse. Şimdi seninle buradayız bu bankta. Anne kız. Denizi izliyoruz. Elimizde dondurmalarla. İzlemeye devam edebilir miyiz?
Ferda.
Şşş, bozma. Denizi izliyoruz. Ben kendimi öyle hayal etmiştim.
Hatırlıyorum galiba o günü. Anne kız böyle saçma sapan bir şeyden tartışmıştık. İleri gitmiştim ben de galiba biraz. Küstü bana. Gönlünü alayım da barışalım diye dışarı çıkalım dedim. Biraz hava alalım diye geldik buraya oturduk. Bir yerde dondurma aldık elimize. İnatçı tabii, tek kelime etmedi. Öyle sessiz sessiz dondurmasını yedi. Oturduk burada böyle. Yani pek özenilecek bir gün değildi aslında.
Tam da özenilecek bir şeymiş. Susabilir miyiz artık? Küselim mi biraz?
Tamam sustuk. Konuşan da kabahat.
Senin madden neydi? Tek madde dedin.
Şşş, konuşmuyoruz.
Aman iyi tamam. Konuşmam. Ee, her güzel şeyin bir sonu vardır değil mi?
Benim listem duruyor ama hala unutma.
Sen niye tek bir madde yazdım dedin?
Liste benim değil mi? İstediğimi yazarım. Hatta benim bu hayatta en çok istediğim şey o yüzden yazdım zaten.
Allah Allah neymiş o ya? Delirtme insanı, söyle hadi. Dur bir dakika. Ben söyleyeyim. Ee, daha önce hiç gitmediğim bir yere gitmek. Gerçi sen yani gezmediğin yerde kalmamıştır ki <laughs> senin. Ee, çocuklarla barıştıracaksın beni. Duru'yla Şahin'le. Bildim, bildim değil mi?
Hayır.
Allah Allah. E niye söylemiyorsun? Çatlatma insanı.
En doğru zamanda, en doğru yerde öğreneceksin.
Hadi şimdi git. Görev seni bekler.
Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika. Son bir soru. Benimle mi ilgili, seninle mi ilgili? Ya çatlayacağım meraktan, söylesene şunu.
İkimizle ilgili tabii ki. Ölmeden önce yapılacaklar listemin olmazsa olmazı. Dediğim gibi benim bu hayatta en çok istediğim şey.
Allah Allah ya. Delireceğim meraktan. Ya ben çantanı açıp bakarım ki.
<laughs> Avucunu yalarsın.
İyi tamam peki madem. Öyle olsun. Ne yapalım?
Ferda,
Efendim?
çok güzel bir gündü. Teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim.
Dikkat et kendine. Yakalanırsan öldürür seni biliyorsun.
Biliyorum. Merak etme. Ruhu bile duymayacak.